Herkese merhaba, Bir Aile Yemeği Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte trileçe tatlısı yapacağız. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Kabımın içerisine 5 adet yumurtanın beyazını ekleyip çırpmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi yumurta beyazlarımız aynı krem şanti kıvamını aldı. Şimdi diğer aşamaya geçiyorum. Şimdi kekimizin ikinci aşamasındayız. Kasemizin içerisine ekleyip çırpmaya başlıyoruz. Yumurta sarılarımızı da çırptıktan sonra 1 çay bardağı sıvı yağımızı, yarım çay bardağı ılık suyumuzu ekliyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. 1 su bardağı şekerimizi ekleyip çırpma işlemine devam ediyoruz. 2 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozunu da ekleyip çırpma işlemine devam ediyoruz. Şimdi kekimizin yumurta beyazı ile birleştirme kısmındayız. Gördüğünüz gibi kıvamı, krem şanti kıvamı böyle ekleyip bu şekilde çevirerek yediriyoruz. Gördüğünüz gibi kekimizi hazırladık. Şimdi yağlanmış kalıbımızın içerisine dökebiliriz. Kalıbımın ölçüleri uzunluğu 35 santim, eni 25 santim. Kekimizi artık fırına sürebiliriz. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırınımızda yaklaşık 30-35 dakika pişireceğiz. Trileçe tatlımızın kek kısmının üzerine süreceğimiz krem şanti kısmındayız. Bu aşamada bir paket krem şanti ile bir su bardağı sütü kabımın içerisine ekleyip çırpmaya başlıyorum. Sütümüzün soğuk olması bu aşamada önemli. Sütümüz ne kadar soğuk olursa krem şantimizin şekil alması daha kolay oluyor. Kekimizin şerbeti için 1 litre süt, 1 paket krema. Kremamızı sütümüzün içerisine ekleyip çırpıyoruz. Kekimiz gördüğünüz gibi pişti. Üzeri için süt şerbetini de hazırladık. Şimdi kekimizin üzerine şerbetimizi dökebiliriz. Ben daha kolay çekmesi için kekimin belirli alanlarına kürdanla deliyorum.
Ve dökmeye başlıyorum. Normalde süt şerbetinin içerisine yarım su bardağı şeker eklenebilir. Ben çok fazla şekerli olacağı için tercih etmedim. Dilerseniz siz şerbetin içerisine yarım su bardağı ekleyebilirsiniz şekerinizi. Kekimiz sütünü tamamen çektikten sonra dolaptan krem şantimizi alıp üzerine döküyoruz. Kekimizin üzerine krem şantimizi de sürdükten sonra dinlenmesi için buzdolabına kaldırabiliriz. Üçüncü aşamamız olan karamel aşamasına geçebiliriz. Trileçe tatlımızın üçüncü aşamasındayız. Bu aşamada karamel sosumuzu hazırlayacağız. Karamel sosumuz için 2 su bardağı şekeri tavamın içerisine aldım ve ısınıp erimesini bekliyorum. Isınıp erirken kesinlikle kaşık kullanmıyoruz. Kaşık kullanma aşamasını göstereceğim. Gördüğünüz gibi rengi değişmeye başladı. Yine bu aşamada biraz daha bekliyoruz. Hemen kaşığı tutmuyoruz ama şöyle dilerseniz tavayı hareket ettirebilirsiniz. Şekerlerimiz eriyince rengi aynı bu şekilde olduğu zaman bir yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Aşamada bir yemek kaşığı tereyağını eritiyoruz. Tereyağımız eridiği zaman kremamızı arkasından dökeceğiz. Ayarını dilerseniz birazcık düşürebilirsiniz. Şimdi kremamı ekliyorum. Şimdi yavaş yavaş karıştırıyorum ve kıvam almasını bekliyorum. Karamel sosumuz hazır. Şimdi soğumaya alıyoruz ve direkt kabını ben değiştiriyorum. Dilerseniz siz de o şekilde yapabilirsiniz. Daha çabuk soğuyacaktır. Üzerine dökmemiz için tamamen soğumuş olması gerekmekte. Ve artık trileçe tatlımızın son aşamasındayız. Tatlımızın üzerine karamel sosumuzu dökeceğiz. Karamel sosumuzu döktük. Şimdi bir gece buzdolabına dinlendirebiliriz.
Trileçe tatlımız artık hazır. Bir gece buzdolabında dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Ben üzeri için hazır beyaz çikolata kullandım. Siz dilerseniz krem şantiden bir yemek kaşığı ayırıp üzerini bu şekilde süsleyebilirsiniz.